O seste, yani zaten kendisini izlemeye e, doyamıyoruz, hayranıyız. E, o sesin yıldızlarından bir tanesi, yılbaşı özel çekimindeki yıldızlardan bir tanesi de Cem Davran'dı.
Ya.
Yine esprileriyle, performansıyla sahneye damga vurdu.
Sahneleri hakimsiniz ama buranın heyecanı bir başka olacak eminim sizin için.
Evet. E, yani ben biraz hani sahne severim. <laughs> Yani o klişelere şey, şey yapmam pek. Hatta inmek istemem yani. E, bir yerde herhangi bir şeyin üstüne çıkıyorsam çocukluğumdan beri zaten acayip hoşuma gider. Ben şimdi birazdan çok sevdiğim bir şey yapacağım. Bir şeylerin üstüne çıkıp insanlara bir şeyler söyleyeceğim. Bu sefer şarkı söyleyeceğim. E, bu yeni yılda bir de kitabım çıkacak. Hayatımda ilk defa kitap çıkacak. Böyle utana sıkına yapıyor, yapıyorum böyle. Hani yazarlar, o efsane yazarların arasında kitap ama işte bir tane kitabım çıkacak yani.
Neler bulacağız efendim bu kitabın içinde?
Orada benim bütün e, bilmem yani en az beş kitaplık malzeme var da bütün hikayelerim, öykülerim var. Ama hepsi benim hayattan damıttıklarım. Mesela bir tanesi senin sorun işte. Monsieur Dimitro diye bir hikaye var falan. Mesela onun içinde e, Kasımpaşa'da Tepebaşı'nda küçük bir evde otururduk. Komşularımız vardı. Monsieur Dimitro, Madame Lefteria. Onlarla ben ilk lades kemiğini mesela ondan öğrendim. İşte lades kemiği vardır ya, tavuğun o ne o, o işte iddiaya girersin falan, o öğretmişti böyle.
Evet evet. İddia.
Onlarla beraber kutladığımız yılbaşları. Hiç unutmam. İlk eve televizyon gelişi. Bak şimdi siz bunları bilmezsiniz. İlk televizyon gelişi ve o televizyonda yılbaşı programı izleme falan. Bir de tabii dansöz çıkması. <laughs>
Genelde biz de artık film, dizilerden görüyoruz, eski filmlerden. Bir eve toplanırlar.
Evet, evet.
E, her evde televizyon olmaz tabii haliyle.
Hep öyleydi valla. Şimdi bizde ilk dört, iki buçuk katlı, işte bize iki kat daha dört katlı falan bir küçük apartmandı. İlk televizyon bize geldi. Babam aldı falan. E, yılbaşı geldi. Bütün komşular bizde. Annem sofrayı hazırladı. Onlar da yaptıkları bir şeyleri getirdiler. Zaten tek e, Türk bizdik. İşte hep Madame Lefteria, Madame Katina, Madame Monsieur Dimitro falan. Çok tatlı insanlardı yani. Beyoğlu'nun bizden eski insanları. Onlar gelirlerdi. Şarkılar, türküler, muhabbetler, biraz da tombala oynanır falan. Ben tutturamam bir türlü yerine, küçüğüm. <laughs> Numaraları kaç dedi, altı dedi işte. Yok dokuzdu o, altında çizgi vardı falan. Öyle geçerdi. O tadı yakalamamızda fayda görüyorum yani. O toplum inşallah, çünkü var, genetiğimizde var.
Umarım yakalarız.
İnşallah o toplum tekrar geri gelir.
Lüküs hayat, bak keyfine yan gel de yat.
Benim canım.
Fatih, bizim e, senin şarkına tabii sen söylerken oynadı, oturduğumuz yerden oynamaya çalışıyoruz ama şu işi hiç beceremiyoruz.
Heh. Neyi?
Ya
Senin mesela bir yılan dansın var. Onu bize bir <laughs> öğretsen yani, çünkü böyle
hayatım,
Artık
e, iki, iki
öğretmekle olmaz.
efsane.
engerek.
Ya ben bunu daha önce öğretmeye çalıştım.
<laughs> Aydın bize engerek diyor. Engerekli engerek.
Kim diyor onu?
Kuşum Aydın diyor.
Kim diyor onu?
Yani adımız yılan da dansı beceremiyoruz.
Hadi nasıl şimdi?
Bak hayır. İlk sol kollarınızı alın şöyle.
Evet.
Sol kol.
Şu bir ilk önce uzatın.
Kırayım mı? Şöyle.
Uzattık.
He, uzatın. Çekin kendinizi. Ama şeyde vücudunuzda değil. Sadece kolunuzu kendinize doğru çekin. Biraz kırın.
Kırdım.
Evet.
Sonra şu bilekten oynatın. Bunu parmaklarını değil.
Ha, kolumu oyna.
<laughs> Sadece elini oynat.
Evet.
Şöyle çevire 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 avucunuzu
Boğaç diyor ki tam yılan oldunuz. <laughs>
Bizim, bizim böyle Fatih bizim böyle bir şey yapmamıza gerek yok.
Var diyor. <laughs>
Bak oldu. <laughs>
Tabii ay yazık. Siz hakikaten yılan diyorlar size, yazık.
Vallahi öyle diyorlar.
Engerek diyor.
Ki, ki ayda mı diyor?
Kuşum Aydın engerek.
Kuşum Aydın bize diyor ki
Onun adı Kuşum Aydın, bizimkisi <laughs> engerek, hayvanlar alemi.
Ama yılan kuşu kapar diyorsun.
ama çok tatlı bir espri yapıyor. En gerekli en
Sıcak.
Aa güzel, en gerekli.
gerekler. Gördün mü?
Vallahi doğru söylemiş. <laughs>
Doğru söylemiş. Ya böyle bir şey yapmana gerek yok ki, sen normal tıs de.
Ya yıllar yıllardır bu böyle vardı. Bu yılan dansı artık caps yaptılar. Artık Twitter'da neler okuyorum bununla ilgili. Yani şey Haydi Lili yapmışlar. Karikatürümü çizmişler böyle yılan dansı yapıyor.
<laughs> Evet.
Orada da Haydi var ya, Haydi. Haydi de oynuyor.
Abi benim canım Aydın.
<laughs>
Klibinde Haydi'yi mi oynatmışlar?
Karikatür yapmışlar mesela. <laughs> Yani çok
Peki.
Bu senin ne kadar eğlence dünyasında etkili bir isim olduğunu gösteriyor.
güldüm. <laughs> Galiba
Fatih,
<laughs>
öyle.
sosyal medyayla aran nasıl? E, Photoshop filtre kullanmayı sever misin?
Seviyorum, ara sıra yapıyorum. Geçen gün bir resmime yaptım zaten. Çok güzel oldu.
Hmm.
Sahnede resim biraz ışıklardan böyle kaymıştı. Ben de yapıverdim.
Evet, filtreyi yapınca bir de sağa sola dönmeyeceksin. Ha. Çünkü sen kayıyorsun, gözler dudaklar da kayıyor böyle.
Yok o kadar öyle o kadar o kadar beceremiyorum.
Öyle bir ayrı ayrı geliyorlar.
Ha.
O kadar beceremiyorum ama yani biliyorum inceltmeler, inceltmeler yapamıyorum yok yani.
Tabii.
Hani yapmak istedim bir gün baktım böyle, böyle Picasso'nun tablosu gibi oldu.
Olmuyor diyorsun.
<laughs>
<laughs> Modern sanat oldu.